Merhaba arkadaşlar, YDT ve YDS sınavları için gramer soru çözümü yapıyoruz. İlk soru, although it blank widely considered as a component of a balanced diet, blueberry blank also valued for its anti-inflammatory and antioxidant effects. Blueberry'den bahsediyor arkadaşlar burada. Blueberry geniş çapta yaygın bir şekilde dengeli bir beslenmenin parçası olarak görülse de o ayrıca anti-inflammatory ve antioksidan etkilerinden dolayı da değerlidir diyor. Burada bilimsel bir gerçeklikten bahsediyor arkadaşlar. Blueberry hakkında bilgi veriyor. Arkadaşlar, değişmez gerçeklerden bahsederken, genel geçer bilgi verirken, yani herkesin kabul ettiği bilgileri verirken, tanım yaparken simple present kullanırız. Bir örnek var burada. The sun rises from the east. Güneş doğudan doğar. Bu herkesin bildiği bir gerçektir ve değişmez. Bu yüzden cevabımız A olacak. İki tarafa da is getiriyoruz. İkinci sorumuz arkadaşlar. By the time the researchers blank on the continent, everyone blank their equipment properly der. Araştırmacılar kıtaya varıncaya kadar herkes ekipmanlarını düzgün bir şekilde kurmuştu. By the time iki farklı olayın zamanlamasını karşılaştırmak için kullanılır arkadaşlar. Ya past perfect ile ya da future perfect ile kullanılır. Arkadaşlar, burada future perfect bir yapı yok ama A şıkkında past perfect bir yapı var. Bu yüzden cevabımız A oldu. Üçüncü sorumuz arkadaşlar. Until recently, the first physicist who blanked the radioactivity blank Marie Curie, who is famous for her pioneer research in physics and chemistry. Arkadaşlar, until recently simple past ile kullanılır. Son zamanlara kadar radyoaktiviteyi keşfeden ilk fizikçi Marie Curie idi diye çevirebiliriz. Simple past yapısı E'de var arkadaşlar. Bu yüzden cevabımız E oldu. Dördüncü sorumuz arkadaşlar. The general manager is committed not to finalize the meeting. Blank all agenda items have been thoroughly analyzed and solved.
Genel müdür toplantıyı sonlandırmamak için adanmış. İkinci tarafta da tüm yapılacaklar enine boyuna analiz edildi ve çözüldü diyor. So buraya olmaz arkadaşlar. Öncesinde bir şey verip bu yüzden diye devam etmesi gerekirdi. Just as tıpkı anlamında iki cümlenin karşılaştırması olması gerekirdi. Since olması için bir sebep sonuç vermesi gerekirdi arkadaşlar. Ama until buraya uygun olur. Until bir eylemin veya bir durumun belirtilen zamana kadar devam ettiğini ifade eder. Bu yapı bir sürecin bitiş noktasını belirtmek için kullanılır. Örneğin we waited until the rain stopped. Yağmur durana kadar bekledik gibi. Cevabımız D, until. Beşinci sorumuz arkadaşlar. It blank in a new study that by 2050 global temperature blank by more than 3 degrees Celsius if no necessary measures are taken. Burada by 2050 var arkadaşlar. Bir gelecek zaman ifadesi. Birinci tarafta ise in a new study diyor. Buraya da present bir yapı getirmemiz gerekiyor. Bu yapının olduğu B şıkkında var arkadaşlar. E şıkkında will appear var ama o ilk tarafta olduğu için o uygun değil. Cevabımız B olacak arkadaşlar. Çevirisini yaparsak yeni bir çalışma gösteriyor ki 2050'ye kadar küresel ısınmalar 3 santigrat dereceye kadar yükselecek eğer gerekli önlemler alınmazsa diyor. Evet arkadaşlar, 5 soru daha çözdük. Herkese başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.